Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo, Cemilciğim, Cemilciğim.
Hoş geldiniz.
Şükür kavuşturana.
Delikanlı. Hoş geldin sen de.
Hoş buldum.
Buyur. Buyurun, buyurun. Türkan, Genco Beyler geldiler. Ee, buyurun.
Sizin buranın havasına da bayılıyorum ya. Güzel kızım. Tarık. Kalkmadı mı daha?
O kadar seslendim ama bir türlü kaldıramadım efendim.
Tarık. Tarık. Bu ne hal? Hı? Bu ne hal?
Ne var ki baba?
Kalk bakayım.
Baba bak. Bu bana çok büyük geldi baba. Bunun küçüğü var mı?
Bana bak, ayağa kalk. Kalk.
Ama daha ne istiyorsun benden baba? Daha ne istiyorsun?
Adam olmanı. Adam olmanı.
Çok özür dilerim baba. Çabaladım. Çabaladım. Ama yapamadım baba. Çok özür dilerim.
Bana bak, topla kendini. Gel bakayım şuraya. Gel, doğru düzgün otur.
Benden daha ne istiyorsun baba? Bak. Evlen dedin, evlendim baba. Başardım. Selcan'la, Mercan'la. Tebrik etmeyecek misin baba? Ha? İşte bu baba. İşte bu. İşte bu baba. Bu. Hı. Bu sesin içinde o kadar çok şey var ki baba. Beğenmeme var. Küçümseme var. Aşağılama var. Bu sesin içinde o kadar çok şey var ki baba. Baba ben okul başkanı oldum.
Hmm. Baba, ben iki gol attım. Hmm. Baba, bir çocuk benim yolumu kesti. Bisikletimi almak istedi. Ben onun ağzını burnunu kırdım. Hmm. Baba, ben aşık oldum. Hmm. Bu sesin, bu sesin içinde çok şey var baba. O kadar çok şey var ki.
İyi halt ettin. Aşık oldun, iyi halt ettin. Hı? Çok iyi halt ettin. Geç bakayım. Geç bakayım. Düş önüme. Geç bakayım. İyi halt ettin. İçeri. Gir içeri dedim. Gir şuraya. Gir. Ha. Gir. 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 Gir altına. Gir. Gel. Bu seni ayıltır. Tabii. Epeydir yoktun buralarda. Unutmuşsun. Bu sofraya vaktinde oturulur. Nilüfer. Mercan'ı alıyorsun, alışverişe çıkıyorsun. Sen de bir an önce şu nikah işlemlerini başlat. Afiyet olsun.
Bana doğruyu söyle. Hazan meselesi. Genco'yla ikiniz mi planladınız?
Evet. Ben yaptım. Rica etsem peynir tabağını uzatır mısınız? Peki. Bu arada Mercan'la alışverişe siz gideceksiniz değil mi? Yani emir öyleydi. Kızmayın Nilüfer Hanım. Aynı hapishanedeyiz. Hadi ben burada doğdum da siz neden girdiniz? Hmm. Şey değil miydi bu ya? Vintage cheddar. Yanılmıyorsam iki yüz dolara yakın bir fiyatı var. Alır mıydınız?
Kusura bakmayın. Görmemişim. Siz zaten tabağınızı almışsınız. Afiyet olsun.
Yan kar erimeden dağlar çiçek açamaz. Yan kar erimeden dağlar çiçek açamaz. Yüreğimde fırtına yaş akmadan durulmaz. Yüreğimde fırtına yaş akmadan durulmaz. Ayrılığın acısı kimi yakar bilinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Hasreti yüreğimde beklerim yollarını. Hasreti yüreğimde beklerim yollarını. Gözümden akan yaşlar okşasın yanağını. Gözümden akan yaşlar okşasın yanağını. Ayrılığın acısı kimi yakar bilinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Dertleri siraliyum, talihi karaliyum.
Dertleri siraliyum, talihi karaliyum. Dağlarda çiçek açmış, ben hala yaralıyım. Dağlarda çiçek açmış, ben hala yaralıyım. Ayrılığın acısı kimi yakar bilinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Ayrılığın acısı kimi yakar bilinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez. Al savur küllerimi, sensiz yangınım dinmez.